Ülkemizde ve dünyada en çok gezilen mekanlar demişken biz de dedik ki stüdyomuzda son olarak bu gece iki gezgini ağırlayalım. Özcan Bostancı ve İsmail Özger bizimle birlikte. Hoş geldiniz, iyi geceler.
Hoş bulduk. İyi geceler.
Hoş bulduk, iyi geceler.
Teşekkür ediyoruz geziden ara verip de bizimle <laughs> beraber olduğunuz için. Niye geziyorsunuz? Bu kadar gezme fikri nasıl açığa çıktı? Gezip ne görüyorsunuz, o gördüklerinizi ne yapacaksınız? Çok soruyu yan yana sormuş olayım.
Aslında niye geziyorsunuz sorusunun cevabı basit. Gezmek her insan için enteresandır. Yeni yerler görmek, keşfetmek, farklı dünyaları tanımak. Bizde de herkes gibi böyle bir duygu var. Tabii insan gezdikçe daha da fazla gezme isteği ortaya çıkıyor insanda. İşte bu giderek büyüyor. Bizim de dünya turu şeklinde sonuçlandı en son gezimiz.
<laughs> Evet, yani gezmek derken öyle hadi gezelim arkadaşım gel benimle diyecek noktada değilsiniz. Dünyayı gezdiniz, gezmediniz de şöyle birkaç bir yer kaldı artık, onlara da gidersiniz zaten yakın zamanda.
Daha vaktimiz var herhalde. Biraz daha <laughs> zamanla onları da gezeriz diye düşünüyoruz.
Gidersiniz. <laughs> Sadece gezmekle kalmıyorsunuz, gittiğiniz yerlerde bir de kendinizi kaydediyorsunuz. Anlatır mısınız bize?
Evet, şöyle aslında bizim yola çıkarken en büyük amaçlarımızdan biri ülkemizde yaşayan pek çok insanı da buna parça yapmaktı. Yani onları da bu işe katmaktı. Çünkü biz hani istiyoruz ki Türklerin de gezebildiğini, dünyayı merak ettiğini.
Alışveriş için değil, gezmek için.
Kesinlikle hani bu işin temelinde merak var aslında. Yani diğer kaygılar değil. Biz aslında baktığınız zaman çok meraklı, çok gezmeyi, görmeyi seven, keşfetmeyi seven bir toplumuz. Ama bunu pek de yansıtmıyoruz etrafa. Hani çeşitli kaygılarımız var. Maddi kaygılarımız, iş kaygılarımız, vize kaygılarımız, pek çok kaygımız var.
Evet.
Ama bundan biraz sıyrılınca aslında dünyanın çok büyük olduğunu, çok keşfedilebilmesi gereken bir yer olduğunu biraz olsun insanlara kanıtlayabiliyorsak bizim için ne mutlu. Bizim çektiğimiz görüntülerin de işte tuttuğumuz blogun da asıl amacı buydu. Yani insanları da bizimle beraber gezmeye sevk etmek ki merak etsinler, hatta yoldan çıksınlar istiyorduk.
Biz yoldan çıktık, onlar da çıksın diyorsunuz.
Aynen, kesinlikle. Umarız çıkarabilmişizdir diyelim.
<laughs> Umarız. Vize meselesi son derece önemli. Bununla ilgili girişimler var.
Kesinlikle.
Belli başlı ülkelerde şu anda vizesiz giriş çıkış yapabiliyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Hadi onu bir kenara koyduk diyelim. Vizeyi sorun gibi görmeyelim ama para sorun. Hatta çok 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 ciddi bir sorun. Gezmek, dünyayı gezmek hele çok pahalı. Ama siz bunun bir yöntemini buldunuz. Bunu en böyle minimum harcamayla gezebiliyorsunuz. Onu nasıl başardınız?
Tabii gezerken herkesin kafasındaki gezi mantığı farklı olabilir. İnsanlar gezerken lükse, rahata, özellikle ülkemizde çok alışkınlar. Ancak durum böyle olunca bu hani insanların keşif duygusu azalıyor. Daha çok rahata, yani lükse, yeme içmeye dayalı bir gezi olmuş oluyor.
Hı hı.
Biz ise daha çok yeni yerler görme, keşfetmeye gönül verdiğimiz için yani lüksten kaçıp masraflarımızı minimuma indirdik ve bu sayede çok daha fazla yeri daha uzun süre gezerek görmüş olduk.
Nedir sizce lüks? Örneğin bir farklı bir kültürdeki bir ülkeye gittiğiniz zaman orada böyle güzel bir yemek yemek lüks değildir. Bence oranın kültürünü görmek açısından önemlidir. Hani bunu siz lüks olarak görüyor musunuz?
Evet. Yani orada nerede yediğinize bağlı açıkçası. O yörenin yemeğini yiyebilirsiniz. Ama mesela biz hep yerken şeyi tercih ediyorduk. Mesela özellikle Asya'da halkın yediği yerlerde. Yani bir lüks bir restoranda değil ama halkın gittiği mesela açık hava restoranların bulunduğu bölgeler var. Genellikle oraları tercih ediyorduk. Halk nerede yiyorsa biz orada yiyorduk. Yani ama her ülkede tabii ki lüks restoranlar bulunuyor.
Hı hı.
Oralara gidersek çok daha fazla bütçemizden kaybetmiş olacaktık ve bu bizim daha az gezmemize sebep olacaktı.
Sadece yemek değil, ulaşım masrafları çok önemli.
Tabii tabii.
Onu nasıl çözdünüz?
Şöyle, bizim aslında gezimizin temelinde bu var. Yani biz mümkün olduğunca karadan gezmeye çalıştık. Ki böylece hem yerel kültürü daha iyi keşfetmek, hem yerel halkla beraber seyahat etmek şansımız oldu. Çünkü uçakla gezmek biraz daha hem pahalı, hem doğaya zararlı. Hem de biraz daha artık nokta nokta geziyorsunuz. Hani belli bir şehirden diğer şehre, diğer şehre. Onun yerine halkla beraber trenleri, otobüsleri, gemileri ve diğer taşıma araçlarını kullandığınız zaman çok daha halkın içine girip onlara tanışıp.
Peki, çok özür diliyorum. Bir izninizi istiyorum Sayın Bostancı.
Tabii.
Bir son dakika gelişmesi var. İlker Başbuğ tutuklandı. Emekli Orgeneral, eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tutuklandı.